Galatasaray'ın yıldızlarından Kaan Ayhan, Leroy Sane için, "O benim eski takım arkadaşım. Burada çok mutlu olacağına inanıyorum. Bizim de yardımımızla, en iyi Sane'yi taraflarımıza izlettireceğiz," diye konuştu. Süper Lig'de geçen sezon şampiyonluk yaşayan ve Türkiye Kupası'nı da müzesine götüren Galatasaray'ın en önemli oyuncularından Kaan Ayhan, Bodrum'daki şampiyonluk kutlamalarına katıldı. Schalke sıfır dörtte beraber oynadığı ve Bayern Münih'ten transfer edilen yakın arkadaşı Leroy Sane hakkında konuşan Kaan, Alman yıldızın burada çok başarılı olacağını vurguladı. Milli futbolcu şunları söyledi, Galatasaray'ın Avrupa'da Bayern Münih'ten hiç geri kaldığı yönü yok. Sportif olarak da buna ayak uydurup, taraftarımızın ve camianın beklentilerini yerine getirip herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. Üstüne koyarak, başarılarımızın devamı için üstüne koyarak devam etmeyi planlıyoruz. Sane ise eski takım arkadaşım. Onun adına çok seviniyorum, burada çok mutlu olacağına inanıyorum. Bizim de yardımımızla adaptasyonunu bir an önce sağlayıp en iyi Leroy'u izletmeye çalışacağız. Kendisiyle yan yana oynamayı merakla bekliyorum.